Özgür abi Massaka abimize diss atmış, izlesene. Kim Massaka'yı diss atmış ya? Kim atmış moruk? Ya oğlum. <laughs> Ya. Ya abi bu ciddi mi ya? Bu adam gerçekten abi Massaka ile uğraşmaktan bıkmıyor. Bence prim için yapıyor. Yani bakıyor izlenmeler dinlenmeler düşüyor moruk. Diyor ki kime sallasam tutar? Massaka'ya sallayayım tutsun bari diyor diye düşünmeye başladım artık. Yani başka bir açıklama gelmiyor aklıma. Belki güzel bir şey yapmıştır, bilmiyorum. Yorgunum ama dimdik. Yani yorgunum ama dimdik. Bilmiyorum yani çok bir diss parçası mıydı? Sanmıyorum. Bunu yapabilmiş midir bilmiyorum ama ön yargıyla yaklaşmayacağım moruk. Dinleyelim sonuna kadar dinleyelim bakalım. Belki gerçekten diss atabilmiştir diyelim. Bilmiyorum. <laughs> Gerçekten dimdik onu ne yapacağız? <laughs> Bana mı kaldırdı ya? Kanalını büyütüyor. Olabilir. Bence Massaka'yı diss atarak bir kanal büyütme çabası içerisinde olabilir. Dinleyelim. Belki de güzel olmuştur. Bilemeyiz. Yani küçük de olsa öyle de bir ihtimal var beyler. Dimdik olan şey de küçük olabilir. <laughs> Su tabancası. <laughs> Massaka'nın tek pancından sonra bu hale gelmiş olabilir beyler. <laughs>
Başını döndürdü şöhret, yavşak oldu Kodes rapte son kavşak. Sende olmayan bende var lan it, gel görmek istiyorsan taşşak. Görgüsüz ipne, kıskanç egoist, işin gücün sağda solda fitne. Şekline sokayım boklu raymına, eşek gibi anırarak bu kitlen. Bitlen kaşın uyuz gibi, inşallah emsin seni keneler. Amin.
Moruk dümdüz konuşmuş. Kat montaj yapmış konuştuğuna. Arkaya ototunu dayamış. Beat'i dayamış. O yani herhalde. Devamı da böyle değildir diye umuyorum.
Göt yalatansın, göt edeceğim seni, böyle mi geçecek sandığın seneler? Bozulmuş senin deri tabanın, bana dua et ki sana kucak açanım. Flowlarım zehirli asit gibi, sen tıkarsın ama ben kulak açarım. Boyat kaşlarını, ektir saçını, ben rapin kralıyım sense bacısı. Geniş açısı her yerinde yaması, epimedium sapıklığın cabası. Seni bilen bilir bilmeyen değil, param var evet ama gönlün hep sefil. Olmam artık hiçbir şeyine.
Şu an epimedium sapıklığı falan diyor ama bilmiyorum yani doğruluğu ne kadar doğrudur ne kadar yanlıştır. Buradan hani bunu söylemek bize düşmez ama sapıklıkla ilgili bence Kodes'in daha büyük Suçları bulunuyor olduğu söyleniyor diyeyim. Hani ben bulunuyor diyemem. Bulunuyor olduğu söyleniyor. Bununla ilgili videolar falan çıktı ama bilmiyorum. Tabii. Sapık kelimesini kullanırken de dikkat etmek lazım bence.
Kefil duy beni rezil dinleyip geril. Lukatın yetmez bana bro siktir. Adam değilsin ruhunu diktir. Aç hadi dislerin üstünü göreyim. Yer milen götün ha ben de bileyim. Beni susturman için öldürmen lazım. Ayıkıyorsun işine gelmiyorum. Bunu biliyorsun seni uyuz ediyorum. Bana gıcık oluyorsun hatta çıldırıyorsun. Bedenimin her yerinde yaralar. Yanıyor içlerinde kan akar. Yıkılmadım ayaktayım bak. Hele
Moruk klip de o, yani bilmiyorum. Ay çok yakışıklı mı? Yok mu oğlum be? <laughs> Of kalktı. Buna da kaldırmazsınız beyler.
hele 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 bana bak. Bedenimin her yerinde yaralar. Yanıyor içlerinde kan akar. Yıkılmadım ayaktayım bak. Hele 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 bana bak. Bedenimin her yerinde yaralar. Yanıyor içlerinde kan akar. Yıkılmadım ayaktayım bak. Hele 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 bana bak. Bedenimin her
<laughs> Dayının bıyıklara bak. <laughs> Abi o nasıl bir bıyık lan? Adamın yüzü komple bıyık.
yerinde yaralar. Yanıyor içlerinde kan akar. Yıkılmadım ayaktayım bak. Hele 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 hele
<laughs> Bence şarkının en güzel kısmı bu.
bana bak. Sinsi yılan, kolpa kılan, sen bahar havası ben kar savuran. Dikenine bakmaz gülü koparan, vallah olacaksın yana yakılan. Görecekler piyasada yere saçılan, kanasa da elleri teli koparan. Şarkıların geride fazla aram, dinle beni bu da kan paparam. Bugünün yarını var biliyon değil mi, ateş eder sana delinin biri. Utanmadan hiç arlanmadan kul hakkı yiyip de doldur cebini. Adam sanmışım bu ipneyi, kefil olup tanıştırdım kaç kişiyi. Ruhsuz hain nankör sapık, göreceksin gerçek deliği.
Abi sapık deyip duruyor. Massaka'nın sapıklıkla ilgili bir şey mi çıktı? Yani Kodes'in çıktı. Onu biliyorum. Ama Massaka'nın çıktı mı böyle bir şey? Sapık deyip duruyor. Niye böyle bir iftira atıyor? <laughs> Evet, Kodes'i soktu. <laughs> Eyvallah.
Akıl hocana da sokayım sana da sana da, yanında bak kimler varsa. Cendere burası kurtlar sofrası, sıkıntı olur İzmir kalkarsa. Mars'a Venüs'e çıkar kafam, cefamı çektim bu da benim sefam. Mevzu koparsa başımın üstüne yatarım, gerekirse gelsin cezam. Yok benden beteri rapte kelim, bu şarkı kefenin sikeyim çeteni. Kaldır peçeni dünya alem görsün Türkçe rapin sürtüğünü. Beyefendi bozmaz modunu ama duyuyor içimi döktüğümü. 10 albüm yapsan yine de yakalayamazsın kafasını dörtlüğümün.
Onun albüm yapsan yakalayamazsın diyor ama şu kadar net bir şey söyleyeyim. Massaka tek bir pancıyla bu adamın kariyerini bitirir. O kadar da eminim.
Bedenimin her yerinde yaralar, yanıyor içlerinde kan akar. Yıkılmadım ayaktayım bak. Hele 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 hele
Abi Kodes vs ne zaman gelir? Yani bilmiyorum.
hele bana bak. Bedenimin her yerinde yaralar, yanıyor içlerinde kan akar. Yıkılmadım ayaktayım bak. Hele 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 bana bak.
Ama Kodes'e bir rap dersi verilir. Ha?
Kodes'e sağlam bir diss dersi verilir hatta. Kodes'e ben sağlamından bir diss yazayım. Diss nasıl atılır belki öğrenir. Ne diyorsunuz beyler? Ne adam sen diss at lan Özgür. Erkek sen at. Oğlum <laughs> bunun erkeklikle ilgisi yok. Biz her zaman tarafımız belli yani. Biz Kruzberg'teyiz moruk, ona göre yani. Özgür abi 16 yaşında kız değil, Kodes'in ilgisini çek. <laughs> İyi moruk, atalım biz ya.
Bedenimin her yerinde yaralar, yanıyor içlerinde kan akar. Yıkılmadım ayaktayım bak. Hele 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 bana bak. Bedenimin her yerinde yaralar, yanıyor içlerinde
Yani benim Kodes'e diss atmama bile gerek yok. Bir punch atsam cevap bulana kadar zaten ben emekli olurum moruk.
kan akar. Yıkılmadım ayaktayım bak. Hele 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 bana bak.
<laughs> Bu arada Kodes'le kafes dövüşüne de çıkabiliriz. Eğer hani bu söylediklerimden dolayı bana kinlenirse ve şey yapmak isterse, kafes dövüşü yapmak isterse moruk okeyim yani. En ufak bir davetine bakar. Atlar gelirim Kruzberg'den, hiç sıkıntı değil. Bizim tarafımız her zaman belli moruk. Ama bir diss atmanın zamanı gelmiş. Bir diss atmanın zamanı gelmiş. Ben bir Kodes'e sağlamından bir diss atayım. En azından diss nasıl atılır bir görür öğrenir kendisi. Ona göre bundan sonra birilerine diss atacaksa atar. Yani şu kadar net bir şey söyleyeyim. Massaka'nın bunu ciddiye alıp cevap vermesine bile gerek yok abi. Massaka abi yerine ben cevap veriyorum abi.